Evet arkadaşlar, herkese güzel bir kol antrenmanı öncesi merhabalar. Bugün sizinle güzel bir etkinlik paylaşacağız. üç hareketle, sadece üç hareketle kol ölçüsü kaç santim büyür? Ben de uzun zamandan beri kol ölçümü falan hiç ölçmüyorum. Şimdi sizinle bakalım soğukken bir ölçü alalım. üç hareketle bakalım bunu kaç santim büyütebileceğiz. İlker'cim çırak bir bakalım.
Usta.
Şu ortalayalım. Kaç geliyor İlker? Samet.
kırk sekiz usta.
Yok oğlum, o kırk yedi. kırk yedi buçuk.
kırk yedi buçuk.
Göster burayı da Samet'ciğim. kırk yedi buçuk. kırk yedi buçuk kolumuz e, soğuk geliyor. Bakalım sonda üç hareketle bu kolumuzun ölçüsünü kaç santim yapabileceğiz. Evet, bizi takip eden arkadaşlar biliyordur. Evin üstünde bir hangar jimimiz var bizim. Home gym. Burada antrenmanımızı yapacağız. Evet, arada bir tabi yağlamak gerekiyor. Bunları yağladığımıza göre antrenmana başlayabiliriz. Size şöyle bir hangar jimi göstereyim ya. Bu bizim çırak İlker. Burada aletlerimiz var. Burada koşu bandımız var. Şunları yeni yaptıracağız arkadaşlar. Bu rack var ya, squat rack. Onu yaptırmayı düşünüyoruz buraya. Bu aparatları çıkaracağız cable aldığımız için. Burada bacak kombinasyonlarımız var. Tam gözükmüyor, gece karanlık. Ön bacak, arka bacak aletimiz var. Şu içeride omuz makinamız var. Burada ağırlıklarımız falan var. Ön kol, arka kol makinamız. Samet de makinaları bakımını, yağlama işlerini yapıyor. Evet dostlar, şimdi üç hareketi size gösteriyorum. Bunları yapacağız. Ondan sonra ölçüm alacağız. Evet, home gym'e geliyorsunuz. Birinci hareketimiz. İkinci hareket olarak triceps curl makine. Üçüncü hareketimiz ise biceps curl. Makinede yapacağım bu hareketi de.
Evet dostlar, üç hareket sonunda ölçeceğiz bakalım. Kollarımız kaç santim gelmiş. Evet dostlar, burası benim spora ilk başladığım yer. Burada başladım, tekrar buraya döndük. Buraya başladığımda on altı yaşındaydım. Burada sadece bir bench sehpası vardı. Hatta sehpamız şuydu. Bir de iki tane dumbbell, bir tane de barım vardı. Onlarla yaklaşık bir, bir buçuk iki sene antrenman yaptım. Ondan sonra spor salonuna yazıldım. Yani önemli olan arkadaşlar, kafaya o şeyi koyup oraya bütün enerjinizi vermeniz arkadaşlar. Bütün enerjinizi veriyorsunuz, gerisini zamana bırakıyorsunuz. Hocam olmuyor, hocam yapamıyorum gibi şeyler hiçbir zaman kabul etmiyorum. Siz inanın, devam edin, mutlaka ama mutlaka bir gün sonuca ulaşacaksınız. Bunu da unutmayın. Bunu bugün Burak Hoca söyledi dersiniz. Şimdi bir kolumuzu ölçelim. Çırak gel bakalım bir. Şuradan sen bana ver. Bir dakika. Şuradan. Ölç. elli bir kaç?
Elli iki.
elli bir buçuk mu?
Elli bir buçuk.
elli bir buçuk geliyor şu an. Bak. elli bir buçuk santim kol ölçümüz var.